Selamlar dostlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü içeriğimiz yine çok <laughs> fazla gördüğüm ama benim yapmadığım bir içerik olacak. Bu da içerik olarak şöyle kitaplık temizleme zımbırtısı içeriği. Niye böyle bir şey yapayım dedim. Abi en nefret ettiğim şey kitap temizlemek ve bunu biraz eğlenceli hale getireyim dedim kendi çapımdaki. Bu aslında asla eğlenceli olmayacak çünkü bunun tekrar montajını yapmak zorunda kalacağım. Saçma sapan bir şey ve aynı zamanda kitaplık vlogu yapmıştım hatırlıyorsanız. Onu da e, burada güncellemiş olacağız çünkü orada çok böyle şey yapmıştım. Oynatmıştım kamera, o yüzden tam sabit bir şey görememiştiniz. Bu videoda en azından tamamen kitaplarımı görebileceksiniz ve bazı kitaplar hakkında yorumlar yapacağız. Hem muhabbet hem temizlik olacak. Bu şimdi hemen başlayacağım nokta şudur. Şu an ben biraz kafam böyle kalıyor ama yapacak bir şey yok. Önce bir indireceğim. Burada bir tane not defterim var. Evet, bunu indireceğim. Allah! Gördüğünüz gibi bunlar İthaki. İthaki ve Orta Dünya serisi. Şimdi birkaç tane taktik de vereyim kitap temizleme hakkında. Aslında öyle çok taktiklik bir şey yok. Mantıken düşünürseniz kolaylıkla çözebileceğiniz noktalarda bahsedeceğim. Mesela bu kitaplar böyle. Görüyorsunuz ki bu kısımları asla bezle silmeyin. Şöyle bir tane nemli bezim var. O nemli bezle sadece şuralarını şöyle silip, çok da ıslak olmasın, kapağa da zarar vermek istemezseniz sonunda böyle bir kuru bezle aslında sileceğim. Yaptığım tüm olay bu. İğrenç bir işlem. Normalde tüm, hani böyle çok büyük kitaplığınız varsa, benim o kadar büyük bir kitaplığım yok. Hani böyle tüm duvarı kaplayacak şekilde şeydeyse çok zor bir işlem. Ve başlayalım, işte insan var. Mükemmel. Bu, bak buradaki kitapların çoğu çok iyi. Onu bir söyleyeyim çünkü bunlar benim çok çok paralar verip, hani ekstra ekstra paralar verip aldığım kitaplar. Burada bir tane Yüzüklerin Efendisi var. Hemen bakın böyle. Tüm olay bu aslında, ne açıklama yapıyorum size bilmiyorum ama sohbet olsun, muhabbet olsun, vlog gibi olsun. İdefix'in Fırsatlar Cuma, Fırsat Cuması on üçüncü Cuma, Black Friday değil. İşte o zımbırtıdan yararlandınız mı onu sorayım. Ben hiçbir şey almadım. Aksine tutunamayanları bir tek ucuz aldım. O şurada duruyor. Onu da okuyorum şu an. Onun haricinde çok da bir şey yok. Şimdi bunu silelim. Şöyle. Tüm olay bu yani. Şu an düşününce ne kadar saçma bir olay olduğunu da anlamış oldum. Hoppala paşam. Kadraj küçülttük. Bir tık daha aşağı indik görün diye. Şimdi şunu şöyle sileceğim. Bu da Çocukluğun Sonu, Arthur C. Clarke'ın en sevdiğim kitaplarından bir tanesi. Niye diyecek olursanız felsefi bilim kurgu açısından çok kuvvetli bir kitaptı. Ee, açıkçası bunu okumanızı tavsiye etmiştim zaten, incelemesini yaptım. Ama tekrardan önereceğim üzere bir arada Yüzüklerin Efendisi iki. iki mi bu? Yok. üç. Kralın Dönüşü. Return of the King. Çok güzel bir kitap. Arthur C. Clarke'den bahsedecek olursak biliyorsunuz ki Space Odyssey'in de sanırım senaryosundaydı. Çok başarılı bir senarist de yazar aynı zamanda. Gerçi senarist çok sayılmaz ama iyi bir şekilde bunu buraya koyuyorum çünkü gördüğünüz gibi bu ikisini temizledim ve bunlar orta dünya olduğu için bunları ayırıyorum. Dediğim gibi çok iyi bir senaryo yazdılar. Space Odyssey'de aslında biraz şey de iki bin bir Space Odyssey. Biraz anlaması zor bir film ve zor Stanley Kubrick'in çektiği bir bilim kurgu şeyi zaten izlemenizi tavsiye ederim çünkü şey olarak çok iyi. Nasıl diyeyim? O dönem için çok iyi bir kitap. Pardon, film.
Çok iyi bir film olduğu için izlemenizi isterim. Hani izlemediyseniz bakın, böyle sanat filmi, biraz daha böyle Stanley Kubrick filmi, hani şey gibi. Tarkovski'nin mesela şey var, Solaris var. Solaris tarzında eğer izlediyseniz onu da, ki onu da izlemediyseniz Space Odyssey'den sonra izlemenizi çok öneririm. O da bayağı güzel bir filmdi. Tarkovski'nin. O da sanırım kitap aynı, aynı zamanda sanırım Solaris kitaptı. Çok büyük ihtimal kitap, öyle hatırlıyorum. Uyarlanmış filmler çünkü onlar. O da öyle bir şeyi vardı, güzelliği vardı. Gerçekten inanılmaz bir olayı vardı onun da. Güzel bir senaryoydu. Bunu da koyacağım buraya. Bu Hobbit. Bunu koyamam buraya. Abi evet, bu da benim için çok önemli bir kitap. Çünkü bu kanalın başlangıcında okuduğum, şey yaptığımız, incelediğimiz kitap çok da iyi izlenmişti aslında. İlk attığım videoya göre bayağı kaliteli bir izlenme, kaliteli izlenme ne demek bilmiyorum da. Bayağı iyi bir izlenme almıştı açıkçası. Öyle bir olayı var bunda yani. O yüzden onun da benim yer, yerim ayrı. Bu da yılbaşı hediyem. Loki'nin müjdesi, bu da iyi izlenmişti. Bana göre elliden fazla izleniyorsa iyi izleniyordur. Son attığım yazar hikayelerinde de zaten devam gelecek. Şey yaptım. Neydi onun adı? H P Lovecraft yaptım. H P Lovecraft iyi izlendi. Böyle iki günde falan iyi izlendi. Aslında günlere yayayım diyorum kitapları. Ama yani günlere yayayım dedim, haftaya böleyim diyorum video yükleme aşamalarımı. Ama iyiydi yani. Fena değil. İyi iş yap oradan. Ha, biraz zordu benim için gerçi. Biraz da fazla hızlı seslendirmişim ama yani idare eder. Çok iyi de değil. Ha, bir Ruhi Çenet tarzında değil. Ama bence bizim için fena sayılmaz. Hani uğraştık mı uğraştık. Onun dışında pek de bir şey yok yani. Gerçi aslında az izleniyor. Ya baktığınız zaman bazı insanlar yorum atıyor zaten. Abi niye bu kadar az abonem var? Ya aslında abone çok önemli değil ama yani önemli de aslında. Yani o kadar da önemsiz değil. Çünkü ne kadar aslında aboneniz olursa, olursa o kadar izlenme de kazanıyorsunuz. Ama onun haricinde fena değil ya. İşler yolunda. Sonuçta bu bir hobi gibi gittiği için ben de. Ve bundan sonraki zaten yazar belgesellerinde şey gelecek. Franz Kafka gel gelecek muhtemelen. Onun için iyi bir metin yazmam lazım öncelikle. O metini yazdıktan sonra iyi bir şey çıkartacağım oradan. Bu arada bakın, bu Gustav Meyrink'in Golem kitabı. İncelemekte çok çekindiğim bir kitap. Aynı zamanda bakın yine arkasında H P Lovecraft'tan bir alıntı var. Alıntı değil de onun, onun söylediği bir söz var. Demiş ki uzun zamandır karşıma çıkan en muhteşem tuhaf kurgu eseri. Gerçekten bunu açıklamakta çok zorlandığım bir kitap. İthaki'nin Karanlık Kitaplar serisinden bir kitap bu. Bunu açıklamakta çok zorlandığım bir kitap. Bu arada bu seri, İthaki serisini okumadığım tek kitap bu. Onda maalesef biraz deforme oldu. O yüzden açıp da bozmak istemiyorum. O yüzden onu da okuyamadım. Belki bir daha alır okurum aynısını. Çünkü bu bayağı deforme oldu ve kitabın kimyasını da çok bozmak istemiyorum. Onun haricinde bunun dolayı bu Fahrenheit yine az izlendi. Gerçi elli falan izlendi. Yine az diyemiyorum da. Bence çünkü hikayenin, daha doğrusu videonun mantığı iyiydi. Üstüne düşünülebilecek bir mantığı vardı. Ona rağmen az izlendi. Ama yapacak bir şey yok yani. Baktığınız zaman yüz abone de olduk bu arada. yüz bir abone olmuşuz. Onun için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, YouTuber tavırları, A S M R falan. Ya aslında şey diyorum. Böyle diyorum ki şey mi yapsam? Bazı video konseptleriyle dalga geçen videolar, böyle A S M R konsepti ama mesela çok absürt bir şey çıkartmak ortaya. Yani o amaç A S M R yapmak değil tabii. A S M R yapmak Ya, kim niye A S M R yapsın da? Bence çok saçma bir video fikri A S M R. Saygım sonsuz ama yapan da var. Bayağı da iyi izleniyor bu işler. Biliyorsunuz ki zaten en çok izlenen işler genellikle en salak işler oluyor. Ama bu kişisel bir mesele yani. Kişisel meseleden kastım yani benlik bir kişisel mesele değil de tercih meselesi en azından. Yani o şekilde sonuçta insanlar yolunu buluyor. Bu işten para kazanmak benim için mesela bir hayal. Burada da bakın şöyle göstereyim. Biraz şey Sapiens falan filan. Gogol var, Ölü Canlar. Onun dışında Kinyas ve Kayra, işte Hakan Günday kitapları var. Biraz da yeraltı edebiyatı, çarpışma falan tarzı. Bakalım burayı hızlandıralım. Yavaşlayalım. Bunları sakın şeyle yapmayın. Nasıl diyeyim? Nemli bezle yapmayın. Direkt normal kuru bezle yapın. Çünkü bunlar kumaş kapaklar ve ciltli kapaklar. Ciltli kapaklara aslında daha çok özen göstermeniz lazım. Özellikle şuraları çok deforme olan kitaplardır bunlar. Yani öğrenebiliyorsanız, YouTube'dan falan araştırıyorsanız bunlar nasıl yapıştırılır, kitap bakımı nasıl yapılır, onlara da bakın derim. Çünkü mesela bir ara ben şey falan vardı, böyle üç bölümü dört bölümü You diye bir dizi vardı hatırlıyorsanız ki herkes çok iyi biliyordur. Onun mesela izledim iki bölüm, adam orada bayağı iyi anlatıyor. İşte kitaba şöyle bakılır böyle bakılır falan diye anlatıyordu. Oradan bayağı bir gaza gelmiştim. Biraz araştırmıştım tabii. Çok şey olmadı. İşim düşmedi açıkçası ama hani böyle bir şey olursa YouTube'dan bakmanızı öneririm. Çünkü ciltli kitaplar değerli kitaplardır ve pahalı kitaplardır. O yüzden onlara ekstra daha çok önem göstermeniz gerekmektedir. Ee, ciltli diye az yıpranıyor kafasına girmeyin. Çünkü genelde ciltli kitaplar çok uzun kitaplar oluyor ve uzun kitapları açarken bayağı problem yaşayabiliyorsunuz. O açma işleminde her türlü şey yapmayın yani. Bozmayın işi. Bu arada bakın kartpostal Şahan vermişti bana. Kartpostal mı bu? Onun gibi bir şey. İzmir Arkeoloji Müzesi'nden aldığı bir, bu abi kim bilmiyorum. İşte belki Yunan bilmem nesidir. Bakalım arkasında var mı? He, Asclepius. Asclepius. Yanlış okudum kesin. Sağlık ve tıp tanrısıymış. The God of Medicine and Healing demiş bir de altına. Yani ciltli kitaplara özen gösterin. Hızlan. Yavaşla. Evet. Şimdi asıl eğlenceli kısmımıza geldik. Şöyle gösterecek olursam Dünya Klasikleri İş Bankası'nın basımı ile Hasan Ali Yücel klasiklerinin basımı ile bunlar, bunlar hakkında biraz konuşacağım açıkçası. Bence çok ucuz kitaplar. Yani bayağı ucuz. Çünkü bunların sanırım telif hakları yok. Ee, istediğiniz gibi basabiliyorsunuz. Şu an Sherlock Holmes'un da telif hakkı düştü bildiğim kadarıyla artık. İsteyen herkes Sherlock Holmes basabilir. Sanki yeterince Sherlock Holmes yokmuş gibi. Yeterince basabilirsiniz. Bunlar ucuz. Şey olarak çok güzel. Nasıl diyeyim? Koleksiyon için mükemmel kitaplar. Özellikle zaten mesela devasa kitaplık biriktirenler evlerinde ilk bunlarla başlıyorlar. Kitaplık değil de devasa kitaplıklar yapan insanlar genelde bu kitaplarla başlıyorlar. Çünkü çok ucuz gerçekten. altı yedi liraya falan kitapları var bunların. Bunların mesela Monte Cristo'nun ciltlisi yüz liraydı. Geçen videoda ben ciltli video olarak göstermişim. Biraz saçma ama olsun. Gerçi belki bu video daha önce çıkar. Yani çok ucuz. Mesela şu ne bu? Bir idam mahkumunun son günü. Bunu mesela dört liraya mı beş liraya mı öyle bir şey almıştım. Ya fena değil yani. Gayet iyi. Ve dediğim gibi bunlarla başlanabilir. Yani İthaki ile ben mesela İthaki ile başladım, çok pişman oldum. Şu an İthaki'yi devam ettiremiyorum. Çok pahalı abi. Çok çok gereksiz pahalı ve ben bu kadar para veremiyorum kitaplara. Ya, param olsa veririm. Niye ver, vermeyeyim de. Param yok abi. Genel olarak yani yetiştiremem. yüz kitap okuyayım diyorum. Yılda diyelim ki yüz kitap okuyacağım. Nasıl yetiştirmemi bekliyorsun? Bekleyemezsin. Çünkü bu benim içime doldu ya. Valla. Sinirim bozuluyor benim bu konuda. Ben kitap okuyamıyorum. Niye? Çünkü daha doğrusu İthaki okuyamıyorum. Niye? Çünkü çok pahalı. Yani ben şimdi bir Dune'a başlasam. Abi Dune çok zaten uz- uzun bir hikaye. Yani seri bir kitap. E bir tek, tek kitap otuz lira altmış lira yani. Yuh kardeşim ya. En son sanırım Dune Sapkınları geldi bu arada. Tam emin değilim ama bir bakın yani. Dune meraklısıysanız yeni bastı İthaki, daha doğrusu yeni çevirdi galiba. O hikayenin de devamı geldi. Hani bak, bakın derim Dune meraklısıysanız. Dedim ki ben Dune'a başlamak istiyorum. Çünkü şey dediler bana, bilim kurgunun Yüzüklerin Efendisi gibi bir şey böyle. Yani bilim kurgunun Yüzüklerin Efendisi. Fantastik'te işte Yüzüklerin Efendisi neyse bilim kurguda da o dendi ve ben de okumak istedim. Sonra bir baktım abo altmış lira. Bir kitabın tanesi altmış lira olur mu arkadaşlar? Gerçekten. Allah! Burası Türkiye. It's just a Turkey dude. O yüzden ne yapalım? Wattpad kitabımı okuyalım ha. Ne yapalım? Bütün gün Wattpad okuyalım, beynimiz mi yansın? Gelelim en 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 pahalı yere. Gördüğünüz gibi ciltli kitap. İki, aslında burada iki tane ciltli kitabım var. Zaten genel olarak sanırım iki tane ciltli kitabım var. Yok, üç tane var. Bir de Gogol'un Ölü Canları var. Abi Otostopçunun Galaksi Rehberi'ni okuyun artık. Okumayan okusun artık. Bu kitap mükemmel bir kitap. Mükemmel bir atlayış. Yani mükemmel bir kitap bu. Kesin okuyun abi. Delirdiniz mi? Bilim kurgu okuyacağım diyorsunuz. Otostopçunun Galaksi Rehberi okumuyorsunuz. Bu kitap kaçmaz. Oğlum yedi yüz sayfadan zaten. Yani alın şunu doksan lira. Ki indirimde falan yakalarsanız altmış liraya geliyor. Bu salak o, o şahım var ya, o altmış liraya aldı o kitabı. altmış liraya. Bana aldı da doksan lira. Dedi ki ya biz bunun incelemesini yaparız abi. Takılırız falan böyle. Üstüne konuşma yaparız. Adam altmış liraya aldı, üstüne bir de kitap okumadı. Şimdi ben ne yapayım? Kazıklanmadım mı ben? Kazıklandım ama yapacak bir şey yok. Başka sol tarafı yapmayacağım açıkçası. Sol taraf çok beni ilgilendirmiyor. Açık konuşacak, konuşmak gerekirse sol tarafa hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece sağ tarafı bitirip şey yapacağım. Orada. Baba ya. Baba gibi kitap abi. H P Lovecraft tüm hikayeler. Buna bir de şey ekleteceğim şimdi ben. Buna bir de e, Edgar Allan Poe tüm hikayelerini ekleteceğim ciltli bir şekilde. Güzel bir Otostopçunun Galaksi Rehberi, H P Lovecraft tüm hikayeler ve Edgar Allan Poe tüm hikayeler böyle tam bir efsane olacak. Bir de onun üstüne Yer Denizi çaktım mı işte o zaman çılgınlık olacak. Şimdi şeyi okudum ama e, Yüzüklerin Efendisi'ni okudum ama okudum ama işte şey Yer Denizi almadım mesela. Burnum kaşındı. Yer Denizi aldıktan sonra çıldıracağız. Çok güzel bir kitap olduğunu söylüyorlar. Ben yalnız yazarın adını unuttum ya. Kadındı galiba da. Vallahi hiç hatırlamıyorum kadının adını.
Bakın görün. Burada Tanrıların Arabaları. Bunun hakkında da YouTube'da şey yapmıştım, video yapmıştım. Bayağı salak salak bir kitap açıkçası. Tanrıların Arabalarına inanan hala arkadaşlar varsa lütfen kendinize bir çeki düzen verin arkadaşlar. Bu doğru bir kitap değil. Bu kitap saçma oluyor çünkü. Hani lütfen araştırın, daha iyi bilgiler bulun. İngilizce kaynaklara bakın. İngilizce kaynaklara baktık da Tanrıların Arabaları gerçek derseniz zaten komik duruma düşersiniz. Çünkü şu hiç alakası yok. Hikaye tamamen saçmalık. Ama bir bakın İngilizce makalelere bakın, hakkında ne yazmışlar. Çünkü bir ara şeye de çok düştüler biliyorsunuz ki. Dan Brown'un Da Vinci'nin şifresi. Yalan. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yok İsa'nın Meryem'le olan ilişkisiymiş de bilmem nesiymiş de bunlar büyük komplo teorileri, alternatif tarih diye geçer bunlar. Böyle. Bugünlük benden bu kadar. Her şeyi temizledim. Biraz da muhabbet ettik. Biraz size şikayetlerimden bahsettim. Niye az izleniyor lan bu videolar dedim. Onun haricinde pek de bir şey yok. Bazı yerleri hızlandıracağım. Dediğim gibi arkaya belki bir müzik, böyle geri zekalı YouTuber müziği koyabilirim. Onun dışında pek de bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdaki abone ol linklerine tıklayarak, abone ola tıklayarak çana falan tıklamayın. Ne yapacağınız çana tıklayıp. Abone ola tıklayın en azından yani. Dude, yapın bir şeyler. Abone ola tıklayın, beğenebilirsiniz. Beğenirseniz benim ön plana çıkarırsınız ekstradan. Yorum atarsanız da ekstradan ön çıkar. Aşağıda iletişim linklerime de ulaşabilirsiniz. Oradan Instagram'dan D M falan atabilirsiniz. Konuşmak isteyen herkesi bekliyorum diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.